Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. dört Temmuz Salı Kocaeli adresine vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Kocaeli'de gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat beşe çeyrek kala birinci koşula birinci altılıya, saat yedide beşinci koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat beşe çeyrek kala birinci koşula birinci altılıya başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Kafkasyer Mustafa Çiçek'le alternatif bankomdur. dört numara Kafkasyer Mustafa Çiçek'le alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği dokuz numara Yaşar Soy Mehmet Kaya'yla. Daha sonra üç numara Gecenin Gölgesi Enes Bozdağ'la. iki numara Bitirim Kral Muhammed Mir Bilgin'le. altı numara Özkan Kardeşler Tolga Yıldız'la ve sürprizlerde son olarak bir numara Aceleci diyeceğim Halil Polat'la, bir turbo temsilcisidir. Bir gün arkadaşlarımız bu beş safkanı değerlendirebilir. Kafkasyer Banko'daki Altaç Bankomuzdur. Rakip dokuz, üç, iki, bir, altıdır. Saat beşi çeyrek geçe ikinci koşu birinci atlayan ikinci ayağıdır. Şartlı iki, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar her ne kadar Arkül'de olsa ben Leyloş Hanım'ı bu grubu geçmesini bekliyorum. Bir numara Leyloş Hanım Okan Gökçe ile banko diyeceğim. Saat altıya çeyrek kala üçüncü koşu birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Hamidi misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için alternatif bankodur. üç numara Hamidi. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip önce beş numara Tolay'ındı. Fatih Rüstem Bebek'le. üç alternatif bankomdur. Rakip beş.
Saat altı buçukta dördüncü koşu. Birinci altılayan dördüncü ayaktır. Handikap on beş. dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numara Köroğlu Adem Ceylan'la alternatif bankomdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız altı numara Köroğlu'nu bank olarak değerlendirebilir. Güvenli arkadaşlarım da üç tane rakip önce. üç numara Esenoğlu, dört numara Arda ve takip atma olan beş numara İlelebet diyeceğim Çağla Taş ile. altı alternatif bankomuzdur. Rakip üç, dört, beş. Saat yedide beşinci koşu. Birinci atlayan beşinci ayağıdır. Handikap on dört. üç ve yukarı İngilizler iki metre kum. Ve de ikinci atlayan başlangıcıdır. Arkadaşlar buraya katım sekiz numara Rabelas Muhammed Bir Bilgin'le. Daha sonra yedi numara Summerboy Fırat Arslan'la. üç numara Faymakto Nevzat Avcı'yla. iki numara Buldozer Adem Ceylan'la. dört numara Kuyruklu Yıldız Sinan Özen'le. on numara Sesanta Yunu Yunus Emre Yüksel'le. altı numara Betelgeuse Onur Atmaca'yla. bir numara Bimaylak Burak Çığla'yla. Son olarak dokuz numara Perşin Press diyeceğim Tolga Yıldız'la. Ben buraya çok at önerdim arkadaşlar. Buraya da çok at önereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Saat yedi buçukta altıncı koşu. Birinci atlayan son ayağıdır. Handikap on beş. dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara Topuklu Efem Berkant Gökçe'yle. Daha sonra dokuz numara Geç Mimar Adem Aslan'la. beş numara Javarnok Fırat Arslan'la. on numara Eğilce Mehmet Mir Bilgin'le. bir numara Fadik Sezer Çelik'le. Bu dikencik erkek tayların ne zaman nasıl koşacağı belli değil arkadaşlar. iki numara Hoşgör Adem Ceylan'la. dört numara Buz Pınarı Tolga Yıldız'la. Ve son olarak altı numara Lolan Güzel diyeceğim Cemal Paso'yla. Arkadaşlar birinci asıl bazında bir alternatif bankomuz, pardon özür dilerim, bir kurgu bankomuz, üç tane alternatif bankomuz var. Ondan dolayı son iki ayağı biraz kalabalık tuttum.
Saat sekizde yedinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya yatıp on numara Kafkas Hue Mehmet Kaya'la. Daha sonra altı numara Nevzat Tay Masum Demirbaş'la. bir numara Hilal Zamanı ve sonra da üç numara Baran Gücü diyeceğim Mertcan Çelik'le. on, altı, bir, üç arkadaşlar. Saat sekiz buçukta sekizinci koşu kısa vade altı, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya yatıp bir numara Flavors Power Tolga Yıldız'la. Daha sonra üç numara Tala Paşa Mertcan Çelik'le. dört numara Tatanga Mustafa Çiçek'le. Ve sonra iki numara Kızım Çınar diyeceğim Mehmet Kaya'la. bir, üç, dört, iki diyeceğim arkadaşlar. Saat dokuzda dokuzuncu koşu kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar iki metre kum. Arkadaşlar burada iki numara adamın Nevzat Avcı'yla ikinci altılayan üzerinde bankumdur. iki numara adamın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Banko diyeceğim arkadaşlar. iki numara adamın banko diyeceğim. Arkadaşlar son ayakta da bir alternatif bankom var. Şayet ki burada adama güvenmeyen arkadaşlarımız rakip olarak altı numara Korkmaz Eve ve üç numara Berat'ımı değerlendirebilirsiniz. Saat dokuz buçukta onuncu koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. sekiz numara Mahmut Usta Mehmet Kaya'yla alternatif bankomdur. sekiz numara Mahmut Usta Mehmet Kaya'yla alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sade bir rakip önereceğim. Kurtelen tay olan dört numara Büyük Menderes diyeceğim arkadaşlar. sekiz alternatif bankomdur. Rakip dörtlük arkadaşlar. Arkadaşlar ben Kocaeli üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurgu siz kuracaksınız. Ben dilediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.